Benimle iki dünyada da yürür müsün? Zevcem olup benimle evlenir misin?
Kızıl Goncalar kırk altıncı Bölüm birinci Fragman Özeti, Final. Kızıl Goncalar'ın final fragmanında, duyguların en yoğun haliyle sahnelere yansıdığı anlara tanıklık ediyoruz. Cüneyt, Zeynep'in karşısına geçerek uzun süredir içinde tuttuğu duygularını sonunda dile getiriyor. Benimle evlenir misin, Zeynep? Bu beklenmedik ve cesur teklif, ikili arasındaki geçmiş kırgınlıkları ve zorlu yolculuğu bir kenara bırakıp yeni bir başlangıç yapma umudu taşıyor. Zeynep'in şaşkın ve duygusal bakışları, cevabın ne olacağına dair merakı artırıyor. Diğer yandan, tarikat cephesinde yaşanan gelişmeler finale doğru hesaplaşmaları tetikliyor. Meryem, kızına kavuşmanın huzurunu yaşarken, Levent, hayatındaki tüm kırılma noktalarıyla yüzleşiyor. Affetmek, sevmek ve özgürleşmek temalarının ön planda olduğu bu bölümde her karakter kendi yolculuğunun son adımını atıyor. Final fragmanı gözyaşları, yüzleşmeler ve umut dolu bir evlilik teklifinin gölgesinde geçiyor. Kızıl Goncalar, büyük finale hazırlanırken, izleyiciyi hem duygusal hem de umut dolu bir vedaya çağırıyor.